Tutuyorum.
Hadi bırakıyorum. Bir. Bak aşağısı su, ona göre, tamam mı? Bak yedek değiştirecek elbise de yok. Bırakıyorum şimdi. Bir. İki. Üç. Güle güle. Hadi. Oo. Allah. Gitti. Nisa balonu düşürdü. Nisa yardım et. Tut. E, gidiyorsun. <laughs> Git git. <laughs> Git. Nisa çekil, sana çarpacak. Nisa çekil. Tut. Düşme. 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 Of. Nisa düştü. İt gelsin. Allah, çamura girecekler şimdi. Dur. Dur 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 dur. Durun. Dur dur, ben yardım seni. Kızım itiyorum, dur. Allah Nisa, Melisa, hep her yerin çamur oldu ya. Her yerin çamur oldu. Çek çek çek. Hadi hazır mısın? Bir. İki. Bak ne olursa olsun elindeki halatı bırakma, tamam mı?
Tamam.
Tamam, sımsıkı tut kızım, bırakma. Çünkü aşağısı su, böcekler de var içinde. Kurtaramam bak seni, alamam oradan. Üç. İki. Bir. Ayaklarını kaldır. Hadi güle güle. Gitti. İnşallah suyun içine düşmez. Düşecek ya, düşecek o. Oradan gelmiyor bu tarafa doğru. Orada ortada kaldı şimdi. İyiyim, ortada kaldı ya. Oldu, bana geliyor. Yakalayacağım seni, gel. Yakalayacağım, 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 gel. Olmadı ya. O tarafa gitti. Hadi oradan çıkarsın. Çık oradan ya. Ha Melisa bırakma, götür götür götür. Melisa bırakma. Tut tut tut. Düşer aşağıya. Aşağıya düşer, götür götür. Aşağıya düşer yoksa. Hah tamam, indi. Bravo, harika. Ay. Nisa. Nisa son mu? Aşağı inerken çok kötü. Allah. Allah.